Şimdi elektro gitarınızı bilgisayarda ses kartına taktığınız zaman kötü ses alırsanız yapmanız gerekeni söylüyorum. Kesinlikle Windows 10, Windows 11'deki otomatik driverları kullanmayacaksınız. Kendi orijinal driver'ını indirmeniz gerekiyor. Mesela biz kötü ses alıyorduk. Çünkü Windows 11 kullandığımız zaman Windows 11 kendi driver'ını tanıtıyordu. Kendi driver'da farklı bir isimde bir ses kartı koyuyordu. Kötü ses geliyordu. Biz internetten Behringer UMC22 yazdık. Kendi orijinal driver'ını indirdik. Kendi orijinal driver'ını indiriyorsunuz. Şurada gösteriyorum, bakın. Audio settings. Bakın Behringer USB Audio yazıyor. Kendi orijinal driver olması gerekiyor. Bir de şurada ASIO driver yazıyor. Ondan sonra ne yaptık? Şuraya girdik. Bakın şurada. Şurada. Şurada insanların kendi hazırladığı ayarlar var. Bunlarda mesela diyelim ki Metallica orijinal birebir aynı sesi alabiliyorsun. Şuradan Metallica'ya tıkladığın zaman, şurada tıkladığında şurada indirebiliyorsun. Mesela Blank 1'e indiriyorsun. İndirdikten sonra şurada çıkıyor. Birebir aynı sesi alıyorsun. Bakın Blank 1'e indirmiş. Biz indirmişiz ya da. Çok güzel ses veriyor. Daha önceden çok kötü ses alıyorduk. Gitar, elektro gitardan. Çok kötü ses almamızın sebebi şurada kendi driver'ı kurulu değildi. Bir de şuradan başkalarının yaptığı şeyleri indirirseniz, eklerseniz mükemmel birebir aynı sesi alabiliyorsunuz. O kadar yani ses kartıyla gayet güzel ses alabilirsiniz.